Çiftçiyi unuttular, esnafı unuttular, sanatkarı unuttular. Bunlar memuru işçiyi unuttular ve onlara milyonlarca, onlara büyük emek sarf etmiş olan fakiri fukarayı unuttular. Onları ezen politikaların sahibi oldular. Bu toprakların öz çocukları gözyaşlarıyla, alın terleriyle bu asil toprakları vatan haline getiren çiftçi de köylü de Demokrat Parti'nin Mehmet Ağar'ın baş tacıdır, baş tacı. Yaptığınız şudur. Yunanistan çiftçisini, Yunan çiftçisini Avrupa'nın pamuk kralı yaptınız. Pamuk kralı ithalat yoluyla. Bir eli toprakta, bir eli Allah'ta olan çaresiz milyonların gücüdür Demokrat Parti gücüdür. Senin adamlarınla beraber gelin, ben de tek başıma geleyim. Ben orada sana terörün teknolojisini, psikolojisini, sosyolojisini, coğrafyasını bir öğreteyim de bu işte nasıl mücadele edilirmiş bir öğren bakalım.
Kavrayamadınız. Ben Yozgat'ın istihkamının Musul'dan kazıldığını size anlattığım vakit bu ay yıldızı, bu cennet hepimizin, her birimizin asil vatanı olan Türkiye'nin nasıl bir dünya gücü olacağını öğreteyim size. Gelin bakalım.
Çiftçisi, köylüsü, esnafı, emeklisi, işletmecisi ve işsisi bir çaresizlik içerisindedir. Türkiye'de çaresizlik diye bir şey yok. Ölümün dışında bütün meselelerin çaresi demokrat iktidarda, doğru yol iktidarında, sizin iktidarınızda, milletin iktidarında olacak.